Kocaeli'de fiziksel engelli kadın D-100 karayolunda seyir halindeyken akülü tekerlekli sandalyesinin bir tekerleğinin kırılmasıyla yolda mahsur kaldı. Korku dolu gözlerle ve çaresizce yaşadığı mağduriyeti anlatan yaşlı kadın "Engelliyim diye kimse istemiyor beni" dedi.
Engelli olduğum için kimse istemiyor beni, kimse istemiyor ya. Ben engelliyim ya.
Olay D-100 karayolu Derince geçişinde meydana geldi. Karayolunun emniyet şeridinde ilerleyen 57 yaşındaki Güler A'nın akülü tekerlekli sandalyesinin bir tekerleği kırıldı. Güler A, çaresizce durup yardım beklerken vatandaşlar durumu 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Kadının mahsur kaldığı noktada kaza meydana gelmemesi adına yol üzerinde güvenlik tedbiri alındı. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin engelsiz taksi birimine durum bildirildi. Korktuğunu ve üşüdüğünü söyleyen 6 çocuk annesi 5 kızının da kendisine bakmadığını iddia etti. Bir süre sonra bölgeye gelen engelsiz taksiye alınan Güler A, yanında yaşadığını söylediği oğlunun adresine götürüldü.
Ben yolda kaldım. Arabam bozuldu. Beni kimse istemeye, beni kimse evine almaya. Engelli olduğum için almıyorsunuz. Ben ne yaptım size? Ben ne kötülük yaptım?
Kim almıyor sizi eve?
Hiçbiri de almıyor. Hiçbir kızımı hiçbiri de istemiyor. Evlat bunu yapmaz. Lütfen beni alın evinize. Beni evinize alın. Ben kimse bir kötülük yapmadım. Kimse bir şey yapmadım. <laughs> Benden ne istiyorsunuz? Benden ne istiyorsunuz? Ben böyle yaptım. Ne kötülük yaptım ben size, bunları bana yapıyorsunuz. Bütün Türkiye benim sesim duysun. Engelli, sadece engelli olan ben değilim. Bütün dünyada engelli olan kişiler de var. Engelli olanlar da var. Ben böyle olmasını istemezdim. Ama siz beni delirttiniz bugün. Ben kafayı yedim bugün. Benim E5'lerde ne işim var? E5 yolunda benim ne işim var? Kimse annesini babasını kapının önüne bırakmasın. O anneler babalar 9 ay 9 dakika karnında taşıyor. Sizi bu dünyaya götüren anne babadır. Kimse annesi babasını bırakmasın. Ben böyle olmasını istemezdim. Kimse istemezdi.